Merhabalar. Güzel kitap. Nasıl olur? Bir tane örnek okumak istiyorum size. Kitabımızın adı nokta. Yazarımız Peter Reynolds. Bakalım bu kitap bize ne anlatıyor, ne öğretecek. Resim dersi sona ermişti. Ama başta sanki oturduğu yere yapışmış gibi kalkamıyordu. Önündeki kağıt bomboş öylece duruyordu. Vaştinin öğretmeni eğilip boş kağıda baktı. Aa, kar fırtınasına yakalanmış bir kutup ayısı. Vaşti çok komik ama ben resim yapamıyorum dedi. Öğretmeni gülümsedi. Bir nokta yap bakalım. O seni nereye götürecek? Dedi. Vaşti boya kalemini eline aldı. Öfkeli bir şekilde boş kağıdın ortasına bir nokta yaptı. İşte dedi öğretmenine. Öğretmeni kağıdı eline alıp dikkatlice inceledi. Hmm diye mırıldandı. Ardından kağıdı Vaş'e uzattı. "Şimdi bunu imzala." dedi. Vaştı bir süre düşündü. "Pekala, resim yapamıyorum ama altına imzamı atabilirim." dedi. Ertesi hafta resim dersinde başlığı bir sürpriz bekliyordu. Öğretmen masasının arkasındaki duvara bir resim asılmıştı. Vaşti'nin çizmiş olduğu minik nokta. Onun noktası. Kenarları oymalı, yaldızlı bir çerçevenin içine yerleştirilmişti. hmm, bundan daha güzel bir nokta yapabilirim dedi. Daha önce hiç kullanmadığı sulu boya kutusunu açıp çalışmaya başladı. Başti boyadı, boyadı, boyadı. Sarı nokta, yeşil nokta, kırmızı nokta, mavi nokta. Mavi ile kırmızıyı karıştırınca mor renkli bir nokta yapabileceğini keşfetti. Başti renkleri birbirine karıştırarak sayısız noktalar yaptı. Başti minik noktalar yapabiliyorsam büyük noktalar da yapabilirim dedi. Kalın bir fırça kullanarak büyük boy bir kağıda daha büyük rengarenk noktalar çizdi. Hatta kağıdın etrafını boyayıp ortasını boş bırakarak kocaman bir nokta çizdi. Birkaç hafta sonra okuldaki resim sergisinde Vashti'nin çizdiği renkli noktalar sergilendi. Vashti küçük bir erkek çocuğun kendisine baktığını fark etti. Çocuk, "Sen gerçekten iyi bir ressamsın. Keşke ben de senin gibi resim yapabilseydim." dedi. Vashti, "Tabii yapabilirsin." diye cevap verdi. "Ben mi? Ben yapamam. Cetvelle bile düz bir çizgi çizemiyorum." Başlı gülümsedi. Çocuğa boş bir kağıt uzattı. Çiz bakalım dedi. Çizgiyi çizerken çocuğun eli titriyordu. Başti çocuğun çizdiği eğri büğrü çizgiye baktı ve sonra Lütfen bunu imzala dedi. Evet, kitabımız bu şekildeydi. Şimdi bu kitaptan 7 yaşındaki bir çocuk sizce ne çıkarır? Kendisine ne ders çıkarır? Bu kitap 7 yaşındaki bir çocuğa ne söyledi? 30 yaşındaki bir anneye bu kitap ne söyledi? Ya da 50 yaşında bir öğretmene bu kitap ne söyledi? Ne ders çıkardınız? Bundan herkesin çıkaracağı ders farklı değil mi? 7 yaşındaki çocuk buradan Aa ben de istersen ben de yapabilirim. Bak küçücük bir noktayla bütün sınıftan, bütün okuldan daha iyi bir şey yapabildi. Kendine bir sergi açtı. Ben de yapabilirim diye bir çıkarımda bulunabilirken 30 yaşındaki bir anne Aa, çocuğumun yaptığı küçücük bir noktayı bile eğer büyütürsem, ona bir umut verebilirsem, çocuğumun gizli bir yeteneğini keşfedebilirim. Bunu öğrenmiş olabilir. Ya da 50 yaşındaki bir öğretmen öğrencilerine nasıl davranması gerektiğini öğrenebilir, değil mi? O yüzden bakın yaşsız bir kitap bu. Evet inşallah çocuklara güzel kitaplar okuyalım çocukların güzel kitaplar okumasını sağlayalım.